1993 yılında kuruldu. 93 yılından önce İkinoğlu Gecekondu Önleme Bölgesi dönemin belediye başkanı Selahattin Hacı Ömeroğlu döneminde projelendirilmiş. Rahmetli Şeref Peküz döneminde de kamulaştırma işlemleri yapılmış. Kendisine minnet duyuyoruz. Şükranlarımızı ve Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Ve süreç o dönemden başlamış ve bugüne kadar 40 yıl devam etmiştir. Kooperatifimiz 104 tane dupleks evin yatay kat mülkiyetini vermiş olduk. 504 tane üyemizin de yaklaşık 16 kişi hariç diğerlerinin tapularını hazır hale getirmiş olduk. Şunu da ifade etmek istiyorum. İki tane cami inşa edildi. Biri Ergün Ertekin Camisi, hazine devrettik. Yeşil Evler'in camisinin de hazine devrini bugün yarın yapacağım yani. Hatta Atlas Sevinler Yapı Kooperatifi de 93 yılında bir kararla bize katılmıştı. Onun da hukuki sorumluluğu bize ait olduğu için o caminin de tapusuna hazineye devredeceğiz. Bu arada yani 104 kişinin de 104 kişinin dupleks evi yatay kat mülkiyeti verildi. 114 kişinin de ilk defa Afşin'de ilk defa kat mülkiyetini kuran bizdik. O zaman kat mülkiyetinden de anlayan yoktu. Fakat yarım yamalak da olsa işe yaptık ve ilk defa teslim ettik. Bu süreç öyle bir süreç ki ne? İnşaat sektörü her gün kendini yeniliyor. Bizim inşaata başladığımız dönemde bu meleği yoktu, teleskop yoktu, Plymouth kalıp yoktu. Zor imkanlar şartları altında yapıldı ve insanlarımıza teslim edildi. İlk defa toplu olarak bir kalorifer sistemi kurulmuş oldu ve o dönemde çok popülerdi. Ama bugüne gelince eksiği yok mu? Vardı. Mesela asansör sıkıntısı devam ediyor. Ama buna rağmen biz Afşin'e taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun diyoruz. Yani bir nebze de olsun niyetler iyi olursa netice iyi oluyor. Onun için biz başta rahmetli Ergün Ertekin ve bütün belediye başkanlarımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizim için vatandaşımız önemli. Yeter ki mülk sahibi olsun, bark sahibi olsun, Afşin'den göçü önleyelim. Bir an önce önleyelim ki Afşin'imiz bir daha da büyüsün diyorum yani. Onun için bu bir yaklaşık işte 504 daire, 104 dupleks ev ve 2 cami, bir su deposu yapmak böyle bir iş değil. Allah'ımıza hamdolsun bize nasip etti. İnşallah oturanlara da memnun olur diye düşünüyoruz. Ufak tefek eksiğimiz de vardır, muhakkak olacaktır. Ondan da özür diliyoruz. Saygılar sunuyorum.